Alanında uzman konuğumuzla programımız devam ediyor.
Değerli izleyiciler, sektörün öncüleri tüm hızıyla ve kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyor. Siz değerli izleyicilerimiz için birbirinden değerli uzman konuklarımızı ekran başında buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımızda bizlere kendi bilgilerini anlatmış olacak Ömer Yasin Adıgüzel bizlerle birlikte programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melis Hanım.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Ömer Bey? Neler yapıyoruz? Biraz sizleri dinleyelim.
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Adım Ömer Yasin Adıgüzel, mekatronik mühendisiyim. Şu an mekatronik mühendisi üzerine yüksek lisans öğrenimimi devam ettiriyorum. Bununla beraber Türkiye'de kurulan ilk ve tek Mekatronik Mühendisleri Derneği'nin genel başkanlığını yapıyorum. Yaklaşık 7 yıldan beri bu süreçlerle uğraşıyorum. Bugüne kadar dernek olarak 700 üzerinde faaliyet yaptık. Türkiye'deki birçok mühendislik odasından fazla faaliyet yaptık diyebiliriz. Birçok odadan da büyüğüz bu arada. 1300 tane üyemiz var toplamda Türkiye'de. Şube olarak 4 şube İstanbul şubemiz var, Kocaeli şubemiz var, Bursa şubemiz var ve Ankara şubemiz var. Yine bugüne kadar birçok kişiye eğitim imkanı verdik. Yaklaşık 4000 üzerinde kişi eğitimlerimizden faydalandı, yararlandı. Yine bunun yanında insanlara, mekatronik mühendisi meslektaşlarımıza iş bulduk, staj bulduk. Bugüne kadar çok fazla faaliyet yaptık kısacası. Bundan sonra neler yapacağımıza hızlıca geçersek, bundan sonra derneğimizi önümüzdeki 3 yıl içerisinde uluslararası faaliyetlere adapte edeceğiz. Olabildiğince Avrupa, Amerika ve Uzak Doğu'daki bizimle alakalı ilgili kurumlarla irtibat halindeyiz. Onlarla görüşmeye devam ediyoruz. Derneğimizi gün geçtikçe büyüteceğiz, gün geçtikçe güçlendireceğiz. Meslektaşlarımıza daha fazla faydalı olmak için elimizden geleni yapacağız.
Ömer Bey, çok güzel aslında yapmış olduğunuz bu noktadaki hizmetlerde kişiye aslında ileriye dönük onların da temel ve ihtiyaçları için. Aslında bu noktada biz neden sizi tercih etmeliyiz?
Mekatronik mühendisi tabii dünyada hızlıca gelişen bir meslek. Aslında gelişen meslekten ziyade dünyada bir Endüstri 4.0 devrimi var. Bu devrimle alakalı hani şu an tercih edilmesi gereken tek mühendislik dalı mekatronik mühendisliği diyebilirim. İçerisinde mekanik, elektrik, elektronik ve yazılım olan tek meslek ve şu anki tüm dünyada var olan cihazların tamamı mekatronik sistem olarak geçiyor. İHA'sı, SİHA'sı, daha sonra bunun elektrikli ve otonom araçları A'dan Z'ye görebileceğiniz şu an cebinizdeki cep telefonu, fotoğraf makinesi bile bir mekatronik sistemdir.
Bu noktada aslında bizler gençlerin önünü açmaya devam ediyoruz. Çünkü bizler bu noktada yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz hizmetlerde de mekatronik mühendisliği alanında kişilere aslında burada sizlere de yardımı dokunacak şekilde hem belli kuruluşlara hem de aynı zamanda sizlerin hizmeti olacak stajyerlerinizi ayarlamış oluyoruz. Bu noktada çok güzel bir dokunuş sağlamış oluyoruz. Sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.